Abim gene babuşu bindirdi. Her zamanki gibi.
Abi şu oltanın o tarafına geçti sen Ali abi. Ona, ona dolanır yoksa.
Hadi baboş. Taşa sürükledi.
Abi iyice yorman lazım ki burada alabilir.
İkisi vardı.
He?
İkisi vardı.
Var abi burada.
Aa şurada.
Heh, heh.
Ha, gel. Yorman lazım bayağı Ali abi.
Hiç utanan arkadaşlar var mı?
<laughs> Adamın haberi bile yok abi.
La inanmaz, uyandırın la, uyandırın.
Oh!
<laughs> Onu inanmaz.
Erkan! Erkan! Bak bak, sonra demeyesin başkası çekti bak.
Aynayı verdi.
Aa, hangi oltayla çekti?
Kendi oltası.
Kendi oltası.
Abi.
Bilal abi Bilal.